Lotus.
Sen çağırıyor. Aa, hayır. Hayır bak.
Aa, şu ısırmayı çok yapmaya başladı. Kucağa alıp sevince çok yapmıyor.
Bu nerede görüyor musun? Bir ben de.
Isıracak bir şeyler var onu. Şey, sarı topu vardı.
Nerede ki? Yatağında değil.
Şey, şu koltuğun altında şu köşeye doğruydu sanki.
Almış buraya. Dur bakayım. Şey büyük olan mı?
Aha, büyük.
Aa, orada onu gördüm.
Onun bir dişleri de çıkıyor galiba. Bak ya. Lotus!
Oğlum manyak mısın? Dur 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 lan dur.
Kız Mehmet, kız. Şşt, bana bak. Bana bak.
Benim seviyorum nasıl?
Lotus.
<laughs> Abi nereden buluyorsun beni? Geliyorsun hemen. Lotus hayır. Yapma.
Buldun mu topu?
Hemen gitti. Ha, topu buldu kendi. Kendi getirdi hatta.
Getir. Azıcık onu ısırsın.
Hayır Lotus yapma gel. Gel bak gel benimle. Evet ısırmıyoruz gel. Ee, topu alamadı.
Gel.
Normal top bana getiriyordu ya, alamadı bu sefer.
He. Şşt.
Ne yaptın? Isırdı mı? Göremiyorum ki ben.
Isıramıyor da bir de.
Dişi yetmiyor. Hemen küsüyor ya. Lotus gel gel.
Ha bak, dışarıdaki köpekler geliyor. Gör. Yandın sen.
Gel. Gel. Gel.
Ya çok güzel atlıyor senin üstüne.
Gel. Kapı kemik gel. O her yerimi kokladı ha.
Başka köpeğin izi var mı diye.
Yok. Lotus kimseye ellemedim.
Ne yapıyorsun lan? Pizza pişiyor bunun. Sucuğun kokusunu mu aldı? Ne yaptı?
Şey an ne, ne arıyor acaba?
Aa, hareketlere bak. Çişin mi geldi?
Harbi yer mi arıyorsun acaba? Sakın bak Lotus.
<laughs> Aa, yapıyor mu? Ne yapıyor şu an?
Hala kokluyor. Pedine götüreyim mi?
Götür.
Gel. Gel. Gel pedine gidelim sen. Çişini yapabilirsin. Ben emin değiliz şu an.
Lotus senle konuşuyorlar kuçu kuçu diye. Gel. Gel bana gel.
Bana değil, bana değil, bana değil.
Sen. Sen varken bana hiç bakmıyor.
Aa, olmaz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi kişi olduk. Gel Lotus. Gel. Gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Aferin. Aferin kızıma.
Küçük toplarına ne oldu? Hepsini harcadı evet.
Yedi.
<laughs> Deli.
Evet, adını öğrendi şükür.
Hayır.
Ama şu ısırma davranışından vazgeçiremedik arkadaşlar.
Hayır.
Bu konuda önerisi olan var mı? Eve geldiğimizden beri hepimizi ısırıyor. Şu bu hareketlere bak.
Deli ya. Gel. Gel.
Aynadan ben gözüküyorum.
<laughs>
Köpek çok tatlı ama çok yaramaz, çok.
Nerede yine? Altta saklanıyor mu?
Hı hı.
<laughs> Beni görünce nasıl geliyor?
<laughs>
Lotus hayır.
Bak, böyle ısırıp duruyor.
Hayır Lotus.
Köpeklere fısıldayan adamı. İşe yarıyorsa <laughs> çağıralım. Sen biliyor musun Mehmet?
Neyi?
Köpeklere fısıldayan adam diye biri varmış.
Ciddi mi?
Ha, dik dur Mehmet. <laughs>
Ben şu yaslanayım şöyle. De Lotus.
Isırsın ısırsın, boş ver.
Alamayacaksın, alamayacaksın.
Ay çok güzel <laughs> atlıyor ya. Yukarı kaldır bakayım.
Bekleyeceğim.
Onları öğrenemedik daha.
<laughs> Gel.
Ya internetten okuyorum. Böyle di- şey dişi çıkınca ısırmaya çalışıyormuş. Ama işte dış
Otur, bekle. Bekle.
iş yerine götüreceğim bunu mesela.
Burada bekle.
Milleti ısırırsa insanlara nasıl anlatacağım?
Bak, görüyorsun. Gel. Gel buraya.
Ya teşekkür ederiz Miraç. Köpek geldikten sonra ev daha huzurlu oldu. Hastayım biraz, sesim kötü geliyor olabilir ama. <laughs> Bu arada Mehmet eşimin kardeşi.
Ben. <laughs>
<laughs> Kurstan geldi, direkt Lotus'a bakmaya geldi. Ben e, bir firmada satın alma departmanında çalışıyorum.
Lotus.
Et, eşim de satış üzerine çalışıyor.
Neyse dur ya.
Burada pizzamız pişiyor. Hazır yemek yapıyoruz işten geldiğimizde. Geri kalan enerjimizi Lotus'a harcıyoruz valla. Hareket sensörü var bak. Biri hareket edince...
Evet, kay.
Lotus gel. Lotus gel. Gel anneciğim gel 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 gel.
Bana değil, bana değil.
<laughs> Sana geldi ama. Gel aşkım gel. Gel. Çok güzel şeyler öğrendi ya.
Evet, oturmayı öğrenmiş. Aferin ona.
Ya evet.
Hayır, elimi ısırıyorsun Lotus.
İş yerinde evet biraz rahat vermez gibi ama orada çok kalabalığız. Kucaktan kucağa gezer. Çünkü evde tek başına kalınca da canı çok sıkılıyor ya. Üzülüyorum.
Koş, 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 koş. Koş kameralara koş, kameralara oyna. Sen podyum kızısın hadi.
Şey demişler Mehmet, ne olur ısırsa ne olacak, canı acıtıyor mu?
Çok acıtıyor.
<laughs> A- acıdı mı senin canın?
Ayağımı ısırınca acıyor.
Az önce beni de bir dişledi. Benim de acıdı. Ve ben arkadaşlar ben köpekten korkan biriydim yani gerçekten. Hayatta şunu asla yapmam demeyeceksin. Ben eve asla köpek almam diyordum. Hayatta böyle kınadığın, asla yapmam dediğin her şeyi yapıveriyor.
İyi, tipe bak ya, çok güzel.
Evet, oyuncak tüyü gibi çok tatlı. Ben de tüylerini çok seviyorum. Bir de benim en sevdiğim hayvan koyundu.
Güzel misin?
Koyun gibi köpeğim oldu. Ee, hayvanı kucaktan kucağa gezince karakteri değişiyor. Olabilir. Hayvan bakımı ile ilgili aslında hiçbir şey bilmiyoruz. Böyle yavaş yavaş öğreniyoruz. Ama hareketleri çok seri. Enes Lotus'un ilk resimlerini bana attığında şöyle böyle hani uslu, kenarda köşede duracak, arada seveceğiz, öyle bir köpek olacak sanmıştım.
<laughs> Toplamış böyle.
Oo, çok hareketli valla.
Aferin sana.
Şey geldi.
Gel.
Yere tıkla.
Gel.
<chuckles> Aranızda çok mesafe yok ama.
<laughs> Bilmiyorum.
Ne kadar az kişi dokunursa o kadar iyi. Teşekkür ederim. Bunu bildiğim iyi oldu. Bununla ilgili hiçbir bilgi sahibi değilim çünkü. Lotus! Al anneciğim. Ya olabilir. Doğru söylüyorsun Miraç. Miraç T V. Senin kanalın mı var bu arada?
Bu sefer fark etmedim ben. O hayır.
Heh, al, al fark etmedi.
<laughs>
<chuckles> Ah, anne bebeği, anne bebeği.
Deli ya. Oo, ne güzel şey almışsınız bana.
Geçen gün yanlışlıkla ben senin çikolatanı yemişim. Abim bu konuda da çok vicdan yaptırdı bana. Tamamdır, e, Müslüm. Bunu bildiğimiz iyi oldu. Yani şey zaten şu anda hiç dışarı çıkmıyoruz. Sa- sadece çok yakın tanıdıklarımızı gördü. Onlarla tanıştı. E, aşıları bitmediği için dışarı kakaya çişe götürmüyoruz henüz.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Ya çok güzel geliyor. <chuckles> Ya, aa, nasıl atladı kucağından?
Gel.
Ama bu arada gerçekten mesela şöyle
Kübra abla bu topu bile kavramaya başladı bu ya.
Hmm, şu bir saat içinde şu enerjisini atarsak, e, şey yapıyor.
<laughs>
E, enerjisi okey. E, uyku moduna giriyor.
Koş.
Eskiden videolar atıyordum abla ama bıraktım.
Gel bana. Gel bana.
E, ne gibi videolar çekiyordun?
Gel sen. Sen. Bekle. Hayır bekle. Bekle.
Ay ya koltuğun altına gitti.
Ya. <laughs> Geçen gün normalde bu odanın dışına çıkması yasak Lotus'un Mehmet.
Oradan çıkaramaz onu, kafası kaldırıyor. Evet.
Geçen bizim odaya gitmiş, yatağın altına girmiş.
Nasıl gitti?
Arkadan azıcık açık bırakmışız kapıyı.
Ha, pati mati sokmuştur oraya.
Sonra yatağın altından bir çıktı, ağzında tozlar. Tozları toplamış.
Lotus gel gel gel. Aa topu oğlum yine kavruyor. Gel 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 gel. Topu da getir ama. Tek gelme.
Ya aşkım çok tatlısın ama.
<laughs> Topla mücadele veriyor şu an.
Gerçekten.
Getirecek topu da illa.
Ah dişlesin onu, dişlesin birazcık.
Evet evet şu an bütün şeyini atıyor.
O rahatlamaya ihtiyacı vardı bence.
Beni dişlemedi hiç kucağıma atladığında.
Değil mi?
Topu önemsiyor. Şeyde de öyle yapıyordu yeşil topta da onu yarmıştır ortaya iki.
Onun dişleyecek bir şey kalmadı o yüzden. Aşkım, aşkım, ne yapıyorsun? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar Miraç. Biz <laughs> biz de yemeğimiz pişene kadar buradayız.
Gidiyor mu Miraç?
Sonra kapatıyoruz.
Ama o topu getirmedim ben üzüldüm. Evet oturacağım.
He?
<laughs> Cebelleşiyor.
Lotus gel. Gel. Gel anneciğim. Ay, ay seni heyecanlıyım. O ısıran ağzını da yerim. Kapat ağzını. Kapat. Topa es geçiyor.
Bir de bir, bir daha şans. Aa, aa topu buldu.
Heh. Heh, ısır, topu ısır ya. Neyi ısıracağını şaşırıyorsun.
Şu an bir şey ısırmak istiyor Kübra abla.
O dişi çıkıyor dedin.
Dişi çıkıyor evet.
Hı hı. Da yani başkasının köpeği bizi ısırsa ne kadar kötü şeyler söyleriz. Kendi köpeğimizi ısırınca uydu.
Isıramıyor ki ama. Ağzını açamıyor ki. Şey değil mesela o topu yiyemiyor Lotus. Isıramıyor bir türlü.
İyi oldu. Isıramayacağı bir top olsun.
Tam böyle ağzına oturacak böyle o top gibi bir plastik top lazım bize. Diğerleri şeydi mesela o havuz topuydu hani o parçalıyor dişiyle.
Hı hı.
Diğeri zaten süngerdi. Bu topun küçük hali lazım.
Yo böyle daha çok zorlasın işte.
Ama ısırmak istiyor.
Ama bak hır.
Isıramayınca yine sinirini bize çıkarıyor.
Hı. Bak nasıl hırslandı, nasıl hırslandı.
Evet sabahtan beri getirmeye hemen oldu vazgeçti.
Ha getiremediği için diyorsun.
Bence öyledir.
Hoppa ben gönderdim.
Ay. Dur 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 otur. Hayır otur. Bak dur. Dur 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 dur. Kalkayım ben dur. Kalkamıyorum kalkamıyorum. Otur Lotus otur. Otur. Otur lan indir.
<laughs> Alt kata çok ses gidiyor mudur acaba?
Yok be. Nereye?
O tuvaletini yapmaya gidiyor olabilir.
Evet şu an. Ay, orayı yaptı.
Aha, orada oynamayı seviyor. Evimizin şöyle bazı köşelerinde ped var.
E ben de öyleyim Kübra abla ya.
Ay.
Kaç kişi var Kübra abla?
Şu an bir kişi kaldı. Ekrana bağlayamadık yirmi kişi.
Oğlum bulma, bulma, beni bulma.
Geliyor. Buldu seni.
Beni bulma artık ya.
Şu şeyi ver. Pembe oyuncağı ver.
Aa, pembe oyuncağın da var senin değil mi ya? Sen, senin pembe bir şey kızsın sen kız. Oğluş gibi davranıyor. Bak bak nasıl parlıyor. Nasıl parlıyor. Nasıl parlıyor. Aa bak bu daha güzel Kübra abla. Bak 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 bu çok daha güzel. Çünkü bu tam kavruyor.
Hı, aynen. Getiriyor sana bak. Getirebiliyor.
Değil mi?
Şu evimiz ne zaman toplanacak? Lotus koltukları çıkmasın diye koltukların hali bu şekilde.
Hayır hayır hayır. Düşürüyor bir de. Aa aferin gitti gitti yine.
Ha bir süre bırak bırak. Hiç dokunma. O orada oynuyor onunla.
Sen burada mutluysan ben daha mutluyum Lotus.
Şimdi pizzamız oldu da patatesimiz olmadı.
Gitmiyorum hiçbir yere gitmiyorum. Ya oğlum arkamı döndüm gelmişsin ya. Tut gel buraya. Tutmam lazım artık. Bu elime de gireyim. Gel bak gel.
Yayın açık hala.
Nerede?
<laughs> Arkanızda.
<laughs>
Ya! Şu ayakta durması da bitiyorum ya.
Şşt, otur. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bırak. Deliriyor. Aa, gitti yerine.
Heh, aynen aynen. O enerjisini attıktan sonra tamam.
Evet. Patates, <laughs> patateslerimiz yapışmış pizzaya. <laughs> Bir tane daha var kenarda.
Şunlar bir iki dakika daha dursun.
Ha ha nereye geldin acaba?
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Lotus sıcak. Git şuradan.
Gel buraya. Gel. Gel bana, bana gel, gel bana, gel, gel, gel. Gel bana. Isırmaya çalışıyorum, yine bir ısırmaya çalışıyorum bu beni.
Aa, içecek almadım ama kola var.
Isıracağım diye de korkuyorum ya.
on dokuz kişi var lan Mehmet. Unuttum şu an.
Harbi mi? Az önce birdi.
Bağırış çağrışı. Hoş geldiniz. Biz arada bir yemek molası verdik de. Yemek yapıyordum. Sabitledim ekranı.
Ama kapalı tut o çeneni.
Aferin. Heh, belki öyle alışır. Arkadaşlar bizim köpeğimiz ısırıp duruyor. Bununla ilgili formülü olan var mı acaba? Sesim de ağlıyormuş gibi ya, sanki böyle ısırmış da beni. <laughs> Sesim böyle ya. Hani oyuncağın nerede Lotus? Kemiğin nerede?
Atla yatağına hemen.
Gel git al kemiğini. Git al gel.
Gel kemiğini alalım gel. Sus bana getirsene onu.
Kü- küçük göt.
Getir bana onu. Evet. Al onu.
Getirmeyecek.
Getir gel. Bana getir ama bana getir. Bana getir onu. Onu bana getir.
<laughs> Hoş geldin Erdoğan. <laughs>
Gel bana gel. Gel şimdi bana. Gel bana.
Algoritma bizi karşılaştırdı.
Hadi. Hadi Lotus hadi. Hadi Lotus hadi.
Getirmiyor getirmiyor. O kendi orada oynuyor.
Gel. Lotus.
Lotus gel. Gel aşkım.
Bende tırnak yok. <laughs>
Heh. Neyse gelmesin, oynasın orada ya. Manyak.
Mücadele veriyor ya.
Hmm. Teşekkür ederiz Erdoğan. Valla hiç köpek falan almam derken birden köpeğim oldu. Uğraşıyoruz bayağı eğitimiyle. Bütün evi ona göre şey yaptık. Koltuklara hep böyle yastıklar falan koyduk. O çıkmasın diye.
Yaramazlık yapar da gelmem bir daha ama.
Bak.
Ne buldun arkanda yeni bir oyuncak buldum.
Dişleyecek bir şey buldu.
Abi küçük yumuşacık ben de yapayım.
Şey, kuzenim girdi yayına. YouTube'da video izlerken biz çıkmışız karşısına. <laughs>
Harbi mi? <laughs> Bir de ondan ses geliyor.
Mehmet de Enes'in kardeşi bu arada. Şurada şuraya çıkmasın diye kırlent koyduk. Şöyle çapraz koyuyoruz normalde. Normalde şu çitin üzeri boş oluyor. Ama bizim kız o çitten ilk günden itibaren atlayabildiği için çite de engel koyduk.
Sen şu hikayeyi anlattın mı?
Ee, onu uzun videoda anlatmıştım. Yani böyle halım vardı burada benim. Halımı <laughs> kaldırdım.
<laughs> Eskiden halı vardı burada.
Aynen, halımı acaba ne zaman serebileceğimi bilmiyorum. Böyle geçiyor. Ama şeyi dışarı izlemeye çok güzel alıştı biliyor musun?
Evet evet.
Çok güzel izliyor.
Videosu da var.
Ne yaptı o?
Bilmiyorum bir şey yedi.
Ha, mam- mama yiyor.
Ha, mama alıyor herhalde.
Maması aklına geldi.
Korur başka bir şey yemesin de. Süt içtikten sonra ne oldu Kübra abla?
Şu an işiyor.
Evet tuvaletini yapıyor. Süt içtikten sonra bir şey oldu mu ayrı?
Yo. Toparladı. Süt iyi geldi.
Süt içiyordu tamam mı? Abim dedi ki acaba süt zararlı mı? Google aratta en başta böyle liste var onda. En başta süt içmeyin sakın yani.
<laughs> Enes süt verdi çocuğa ya. İki aylık bebe. Aa, baksana bugün her şeyi dişliyor. Dün biraz daha vardı.
Ama işte bebe o. Süt içmesi gerekmiyor mu?
Eh.
Hani büyük bir şey bir yaşında olsa mesela belki kötü olurdu ama. Tipe bak ya.
Bak işte böyle bir yarım saat oynayacaksın. Sonra kendi yatağında çok güzel vakit geçiriyor.
Yorulacak. Evet ya. Kendi yatağında vakit geçiriyor. Kalkıp sen hemen geliyor. <laughs>
Ha evet, başında oturacağım. Dün ne yaptım biliyor musun? Orada oturdum. Uyudu biraz. Öyle kaçtım yanından, öyle gittim. Sa- Baya çocuk gibi nazlıyoruz.
Masal anlatalım.
Aynen. Hah, aferin sana. Artık kendi kendine yiyor ya mamasını. <laughs> Alıp yatağa götürüp yiyor. Hadi kapatıyoruz. Kapatalım. Erdoğan burada mısın? İyi geceler, iyi akşamlar.
Bilmiyorum.
Kapattık biz. <laughs> Kapat. Peki kapatıyorum. Sen de beni engelle o zaman. İzleme bir daha. Arkadaşlar tam kapatıyorum. Yeni kişiler geliyor ya.
Kapatamıyoruz onun için.
Aynen.
Ne kadar olmuş ki acaba?
Soner, Soner ben seni engelliyorum.
Ne kadar olmuş acaba?
yirmi bir dakika.
Sune niye engelliyorsun? Ne yaptı?
Hadi kapat yazmış bana da. Bu çocuk kim? Kapatma. Abla dünküyüm. Evet, hatırladım seni. Bu çocuk e, eşimin kardeşi. <laughs> Evet. Seni soruyorlar. <laughs>
Bu çocuk mu? Çok darıldım şu an.
İyi, kapatmıyorum. Dur. Mehmet al biraz sende kalsın. Ben yemek pişiriyorum arkadaşlar.
Tamam sen devam et Kübra abla.
Siz Mehmet'le Mehmet'le sohbet edin. Yaşıtsınızdır. <laughs>
<laughs>
Ne bakıyorsun?
Kübra abla ne diyecektim sana? Bir şey diyecektim.
Orada bir şey sorarlarsa söyle.
Böyle yemek yemek mi aklına geldi? Geçen gün bütün kase benim elimden yedi. Kaseden yemedi.
Ha işte o günden sonra yine bir iki gün öyle devam etti de sonra toparladı.
Ha siz verdiniz mi elinizle?
Hı hı. Benim elimden çok huylandım aslında ama yesin diye. İnsan da üzülüyor yemeyince.
Ciddi misin?
Hı hı. Zayıfladı gibi geldi bize be.
<laughs> Ya bu nasıl zayıflasın tipe bak.
Durmuyor ki yerinde.
<laughs> O da doğru.
Kaç kişi?
Üç.
E, kapatma diyen konuşmuyor mu?
<laughs> Kapatma diyen kimdi?
Aa, çok yok. Para yiyecek mi?
Ne?
Yemek yiyince bakıyor direkt.
Tabii o da gidiyor çünkü.
Maalesef ba- bazı köpekler insanlardan tatlı. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum. Zeynep'ciğim ben de öyle düşünüyorum.
Çok seviyorum bunu. <laughs>
Vallahi Lotus geldiğinden beri ben dışarı çıkıp sosyalleşmedim de galiba.
Gerek yok Kübra abla.
Aynen. <laughs>
Ben de mesela normalde evde kalırdım ama otuz var. Geliyorum buraya her hafta sonu.
Ha, aynen. Hadi el sallayın bakalım. Arkadaşlar bizim yemek yememiz lazım.
Kübra abla ne?
Her gün böyle saat sekiz gibi yayın açıyoruz, tamam mı?
Kameraya bak.
Bekleriz sizi. Ben otuz yaşındayım. otuz bir yaşıma çok az kaldı. Me-
Ben de ben on dördüme gireceğim işte.
Hı.
otuzunda doğmuyor.
Mehmet'in de şey. Okullar tatil. Evet. Aa Mehmet senin de tatil bu hafta.
E zaten ben bu hafta üzerindeyim ya Kübra abla. Bu hafta full Ya oğlum bak sen yine sürüyorsun fark ettirmeden, fark ediyorum.
Ha. İyi. Köpeğimin bakıcısı arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bir hafta rahatım.
Ben yaşarım bununla birlikte. Sorun değil bana.
Aynen. Ama o zaman sana şey çalışma odasına yatak yaparız. Abla ben on bir, ben on iki. Allah'ım çok tatlısınız.
Kaç yaşında?
<laughs> on bir, on iki bir şey söyleyeyim. Kendimi zorlasam çocuğum olacak yaştasınız ha. Yerim size. Hadi.
Evet bu arada. <laughs>
Aynen tamam, siz okullar tatilken ben akşamları yayın açacağım, tamam mı? Bekliyorum.
Gelin ama her yayın öyle. Açmayız yoksa.
Aynen Mem- Mehmet de burada zaten, birlikte açarız. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.